Burası galiba kardeşim, gel gel.
Oğlum yanlış olmasın. Sonra milletin evine dalmayalım.
Yok oğlum. İşte sokaktan girin, soldaki ilk bina dedi. Ben zile basıyorum. Sebo, Kenan abi çalışıyor.
Sus lan ibne.
Açmadan nasıl anladın bakayım sen?
Efendim, ben arkadaşa dediydim.
Canım. Ne dediydin?
İbne dediydim.
Efendim?
Kenan Bey burada mı acaba?
Geçin bakayım geçin. Allah kahretmesin sizi.
Yürü yürü. Hadi hadi.
Bak yavrum, hiçbir masraftan kaçınmıyoruz. Hollywood standartlarında film çekiyoruz. Seyirci nereden bilecek senin Kuştepeli olduğunu? Biz basketbol takımı değiliz ki Amerika'dan zenciyi getirelim. Elimizde Çingen Cevat var. O kadar söyledik. Fuck you de, I love you de, fuck me de. Cevat abi yavaş ol denir mi ya? Adam senin yüzünden sahne ortasına boşaldı.
Kenan abi geldiler abi. Ben.
Bir dakika. Yavrum, rahat ol. İşini yap. Yat, uzan. Para kazan. Hadi annem. Hadi geç içeri bakayım. Hadi yavrum. Göreyim seni. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi hadi. <clears throat> Kenan Bey, bizim bir insaniyet sorunumuz vardı da.
Hepimizin var yavrum. Birazdan geçiririz. Rahat olun. Sen zaten uşak olmuşsun. Kostümünde problem yok.
Ha abim, ilk başta bana da uşak ol dedi ama ben kabul etmedim abi.
Yavrum, bugün uşak olursun. Yarın kral olursun. Boş ver şimdi sen onu bunu. Al. Şunu giy. Ben sana anlatacağım şimdi.
Bununla mı kral olacağım? Anasına giydirsin bu çocuğu.
Kaçma gel gel buraya gel. <laughs> Gel. Hayatımın en büyük filmini çekiyorum. Sevdanın son vuruşu. Bu sene bütün altın narinciyelerini alacağım.
Abi
Skilaçi seninkiler geldi.
Skilaçi ne lan?
Abi herif içeri girdiğinizde görürsünüz dedi ya. Buymuş.
Konsantre bozma lan.
Kenan abi.
Ne var lan?
Abi, Cevdet abi bizi gönderdiydi ya. Bir yanlışlık olmasın abi.
Herkes dediğimi yapsın lan. Skilaçi.
Yes.
Evde, iş üstünde bunları yakalıyorsun. Eski manitanla şoföre ve bu uşağa kayıyorsun kardeşim.
Yes.
Kaymak derken?
Keşke vampir emseydi.
Abi hani ben de oynuyordum?
Sevdacığım, yavrum, bir önceki sahnede seni komşu kadını oynattım.
Oynattın.
Seyirci aptal mı?
Değil.
Tanırlar o götü be yavrum.
Doğru.
Oh, yavrum benim. Hadi, hadi sen de peki tamam.
Oğlum biz yanlış eve geldik. Senin şarapçının tarif ettiği adrese sıçayım. Kenan abine sokayım senin be.
Hadi Skilaçi iş başına.
Şşt Sebo. Gelsene lan gerizekalı. Hadi gel kaçalım.
Ertan sen misin lan?
Benim lan kim olacak? Hadi gel.
Senin çıkardığın sese sıçayım Ertan.